Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her gün olduğu gibi izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Niyetinizi tutun lütfen, odaklanın. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. WhatsApp'tan telefon numarama ve mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar. Sevgili dostlarım, Instagram hesabım Falimda Ne Var? Ayın yedisinde, Temmuz'un yedisinde çekiliş yapacak inşallah. Canlı yayın çekilişimiz olacak. beş kişiye özel açılım hediye. Sonrasında her on beş günde bir tekrarlanacak çekilişlerimiz ve artı yanında bir de doğal bileklik taş hediyem olacak sizlere. Taş bileklikler, e, hisler, his yüklemeleri yapılmış. E, sizin problemlerinize göre özel yapılmış bir bileklik olacak sevgili dostlarım. Lütfen üç arkadaşınızı etiketleyin. Takipte kalın. YouTube kanalımı ve e, Instagram hesabımı takip edin lütfen. üç kişi etiketleyebiliyorsunuz. Bir daha üç kişi etiketlerseniz tabii ki şansınızı ikiye katlıyorsunuz. Hatta üçe beşe de katlayabilirsiniz. beş kişiye gözünüzün önünde çekiliş yapılacak arkadaşlar. E, ve artı yanında da hediyeniz gelecek adresinize. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle görebildiğiniz kadar sevgili dostlarım. Arkadaşlar e, görebiliyorsunuz değil mi? Burada Instagram adresim ve e, telefon numaramı, e, Instagram adresimi söylemeyi unuttum. O yüzden yarıda kestim. Özür diliyorum. Falimda ne var alt tire arkadaşlar. E, eğer yoksa Instagram hesabınız, Instagram hesabı edinmeniz lazım tabii ki. Ee, onun için lütfen Instagram hesabı açın kendinize. Ee, bol şanslar diliyorum. Evet. Arkadaşlar ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan. Ee, burada eski dostlar, eski dostluklar, gözünüzün önüne gelen eski, eskiye dair şeyler var. Yani eski arkadaşlık, eski ilişki, eski eş gibi konular gündemde olabilir. Ee, böyle bir e, iletişime geçebilirsiniz. Böyle bir durum yaşanabilir arkadaşlar. Ee, tabii ki insan arzu ediyorsa bunu bir e, mıknatıs etkisi yapar ve çekersiniz kendinize. Eskilerin böyle bir size doğru gelişi var, bir dönüşü var. Böyle bir görüşme var. Eski günleri yad edebilirsiniz.
Evet, bir kişinin rahatsızlığıyla alakalı sıkıntı mı e, var hanenizde ya da yakınlarınızda? Belki e, yakın akraba, belki evlatlar, belki siz. Bu konuyla alakalı çok önemli bir gelişme olacak ve tedavi göreceksiniz arkadaşlar. Artık her şeyin çaresi var. Rabbim e, çaresi olmayan dertler vermesin. Artık her şeyin çaresi var sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada emekliyorsunuz o derece. E, artık dizlerinizin bağı kesilmiş ya bir e, yorgunluk mu oluştu? Şöyle bir ağırlık, rehavete mi kapıldınız? E, artık abla çok affedersiniz sürünüyorum. E, o kadar çok stresim var, o kadar çok sıkıntıyla şu anda sizi izliyorum diyorsunuz ki görüyorum. İnşallah arkadaşlar bu ayın e, on dokuzu, Temmuz on dokuzdan sonra çok önemli olaylar, çok önemli gelişmeler, kişilerle bağlantı halinde olduğunuz, özellikle sorunlar varsa kişilerle alakalı bir sorun, e, bu konuyla alakalı da sorunların çözüleceğini, artık sıkıntı yaşanacaksa ya da e, ağır sözler söylenecekse kişilere hakkınızı savunmak adına siz bunu yapmak zorunda bırakıyorlar. Siz bunu yapacaksınız zaten. İnşallah sevgili dostlarım haklı çıkacaksınız. Karşı tarafı olacak daha kötü, sıkıntılı, size gelecek sıkıntılı olaylarında önüne bir set germek gibi diyelim. Set gelecek, bertaraf edeceksiniz sıkıntıyı sevgili dostlarım. Ve burada bir kişi sizi çekiştiriyor kolundan, hayatına alıyor ve birdenbire bırakıyor gibi. Belki yıllarınızı verdiniz ama birdenbire seni özgür bırakıyorum artık ya da evliydim olamaz, ee, ben çok huzursuz oluyorum evimde, ee, seni bırakmak zorundayım, hayatımdan çıkarmak zorundayım gibi gibi e, sözler kullanabilir ve siz burada oturmuş ağlıyorsunuz. Eğer böyle biri var ise bakın sizi hayatına aldı ve birdenbire çıkardı. Böyle bir şok etkisi, gözleriniz fal taşı gibi açılmış, çok üzülüyorum, neden böyle bir şey yaptın diyebilirsiniz. Ve burada isminde A harfi, Ankara'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si, Fatsa'nın F'si var sevgili dostlarım e, isminde. Böyle bir insanla bu tür bir problem yaşıyorsanız da eğer e, inşallah hakkınızı savunacaksınız. Sen benim yıllarımı çaldın, e, gençliğim gitti ya da günlerim gitti, aylarım gitti gibi duygularınızla oynanması bile hiç hoş bir şey değil.
Ve burada ev içerisinde herkes farklı bir kapıdan çıkıyor arkadaşlar. Ortada bir oda var sanki. Herkes farklı bir odadan çıkış yapıyor. Herkes birbirinden bir nem mi kapıyor, ne oluyor? Bir e, nasıl diyeyim? Herkes birbirini dışarıya iter gibi böyle bir enerjide bir sıkıntı var. Arkadaşlar artık herkesin ayrı odaları var. Ee, biz eskiden aynı yatakta kardeşimizle bile yatardık. Şimdi artık kimse kimseyi odasına bile sokmuyor. Daha e, kendi yanımızda evlatlarımıza paylaşmayı bile öğretemiyoruz. Herkesin, her çocuğun elinde ayrı bilgisayarları var. Ortak bir bilgisayarı, bir laptopu bile kullanamıyorlar. Nasıl bir dünyaya geldik bilemiyorum. Ne hale geldik biz? Ortak bir paylaşım yok evinizde. Şöyle bir kucaklaşma, kenetlenme gibi bir durum. Ee, ebeveyn olarak lütfen şöyle bir toparlamaya çalışın. Belki çocuklarınızın arasında bir problem ya da çocuklarınızla sizin aranızda bir iletişim bozukluğu var ise şöyle bir toparlama gereği duyacaksınız. İnşallah da toparlanacaksınız. E, çünkü çok çok büyük e, sıkıntılar yok. Toparlanacağınızı ümit ediyorum. İnşallah. Ve burada kedi, bir sürü kedi arka arkaya dizilmiş, e, yürüyorlar. Bu da e, şöyle söyleyeyim, dostluğu da arkadaşlığı da gösterir. Belki bir arkadaşınızın bir şeyine yetişmek zorunda kalabilirsiniz. Bir derdi, bir sıkıntısı olabilir, ona koşabilirsiniz. Ya da ekmeğinizin tuzu yok, yiyen kuduruyor arkadaşlar. Burada bir nankörlüğe uğrayabilirsiniz. Ee, şimdi iyilik yapıyorum, karşılığını beklemiyorum ama bir takdir edilmek de güzel bir şeydir. Yani bu e, söylediğimizi ya da yaptığımızı, iyiliğimizi başınıza kalkmak değildir. Öyle değil mi? Başlarına kalkmak değildir. İnşallah arkadaşlar nankörlükle karşılaştığınız bir olay size tekrar geri dönecek. Kusuruma bakma, ben böyle böyle yapmıştım, iyiliğini unutmadım der gibi ve bu sizi çok mutlu edecek sevgili dostlarım. Gittiğiniz yerde insanları mıknatıs gibi çekiyorsunuz. Ee, güzel bir balon gibi gidip, canlı bir şişme balon gibi gidip, sönük bir balon gibi de gittiğiniz yerden dönüyorsunuz. Enerjiniz düşmüş oluyor, baş ağrısı var. Bu da nazarı gösterir, enerjinizi sömürüyorlar. Gittiğiniz ortamda çok fazla neşeli olup dikkat çekip lütfen nazara uğramayın. Olduğunuz gibi olmayı e, deneyin bence. Yani gerçek kişiliğinizde olmayı e, Olmanızı istiyorum. Cümleyi de kuramadım yalnız bu arada. Evet. Ee, burada bir sürü A harfi var arkadaşlar. Yani isminde A harfi olan bir insanın sıkıntısını mı yaşıyorsunuz? Evinizin tepesinde onun yaşadığı sıkıntı evin tepesinde bir bulut oluşturmuş. O kadar. Yani demek ki sizi de etkileyen sıkıntılar, problemler bunlar. Çünkü etkilenmeseniz evinizin tepesinde olmaz. Ee, bu kişinin sıkıntısına bir an önce çözüm bulmalısınız. Bir yerden başlamalısınız. Belki bir borca girdi. Belki bir dolandırıldı. Belki Allah korusun küçük bir parayı verdi de o parayı kaybediyor. Kaybetmek üzere ve bu kişiye de ruhsal açıdan bir sıkıntılar geliyor. Ee, en azından maddi değilse bile manevi olarak destek olmanız lazım. Çok yakınınızdan bir insan fincan içinde çıktığına göre. Evet, şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında sizin için her zaman olduğu gibi kartlarımızla devam edeceğim. Kendinizce bir soru sorun bakalım. İçinizden bir niyet tutun. Sorunuz varsa şu işim ne olur Sevim abla diyorsanız eğer, şöyle bir odaklanın niyetinize. Evet. Evet arkadaşlar, yüzü gördünüz mü? Kulağınız var burada. Kulağıma küpe oldu artık. Yapmayacağım. Bu yaptığım hataları yapmayacağım diyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar olur. Bu kadar. Silüetiniz, yüzünüz, ağzınız, burnunuz, kafanız, kafanız öyle karışık ve sıkıntılar içinde gark olmuş ki tamam, benim de deneyimlerim oldu. Artık e, kesinlikle ve kesinlikle bir daha o hataları yapmayacağım. E, hayatıma giren çıkan insanlara ya da yaptığım işlere dikkat edeceğim diyorsunuz. Çünkü kulağınızda bir küpe var arkadaşlar. Bu onu gösterir bizlere. Bumerang gibi atıyorsunuz atıyorsunuz başınızdan, yine aynı şekilde dönüp dolaşıp size gelen birisi var arkadaşlar. Aynı problemleri yaşayacaksınız. Niçin tekrar kabul ediyorsunuz? Ya da aynı sıkıntılar var evinizde. Devamlı aynı sıkıntıları konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, sonuç yok. Ve burada üç kişi var. üç kişi aranızda bir mesafe var. Böyle birer metre gibi düşünelim. E, mesafe var. E, artık birbirimize e, yakın olamayız. Bitti gitti. Bu arkadaşlık bitti. Bu dostluk bitti. Ya da bu komşuluk bitti gibi, kardeşlik bitti gibi diyorsunuz ama yine de birleşiyorsunuz ortak paydalarda. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, e, birbirinize düşkün ya da birbirinize ihtiyaç duyulan durumlar var. Mecburen yüz yüze bakacaksınız arkadaşlar. Evet.
Bir yük toplanmış, havalar ısınıyor, taşınma işiniz olabilir. Evet, taşınma işi e, var ya siz ya evlatlar ya yakınlarınız. Bir küçük bebeği yürütmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. E, bu bebeğiniz var da yürütmeye çalışıyorsunuz anlamında değil. İnşallah bebeğiniz, çocuğunuz vardır. Yürütmeye çalışırsınız. Çok güzel bir şey. Küçük bir bebek bu. Tutuyorsunuz, burada yürütmeye çalışıyorsunuz. Bu da yapacağınız girişimleri gösterir. Daha bebek safhasında, daha oluşum, daha net değilsiniz ya da oluşumda para lazım, destek lazım, bir şeyler lazım. Yani daha küçük bir oluşumdan bahsediyor. İnşallah arkadaşlar bu gelişme gerçekleşecek. Belki bir teklif bekliyorsunuz işinizle alakalı. Yaptığınız iş belki birileriyle yapıyorsunuz. Karşılıklı kişiler lazım size. Teklif sunacaklar ki siz e, icabette bulunacaksınız. Siz de onlara bir cevap vereceksiniz. Katılacaksınız, gideceksiniz yanlarına. Aynı bu şekilde bir durum. İnşallah arkadaşlar güzel, yeniden bir doğuş, yeni bir bebeğin yürümeye geçmesi. Yürümeye geçmek öyle kolay bir şey değildir. E, hatırlamıyorum tabii ki ama yani kendi yürü, yürüdüğüm zamanı mutlaka öyledir. Biraz sancılı olacak belki, yorulacaksınız, efor sarf edeceksiniz, enerjiniz belki düşecek ama o bebek yürüyecek arkadaşlar. Mutlaka Allah'ın izniyle yürüyecek. Ve sol bileğinizin iç kısmına her zaman söylüyorum, yedi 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 yazıyorsunuz. Mucizeleri Allah'ım hayatımıza gönder diyorsunuz. Rızkımızı ver, kaderimizi güzel yaz diyorsunuz. Evet, şöyle bir de klasik kartlarımızla bir tarot açılımı yapayım. Sonrasında melek kartlarımızla devam edeceğim. Evet. İlişkinizde bir sorun mu var? Bakın karşınızdaki kişi, ben ilişkiyi korumak adına her şeyi yapıyorum. Sen kendini özgür bırakmıyorsun, relax olmuyorsun, ufak şeylere takılıyorsun diye sizi yargılayabilir. Lütfen eğer bir ilişkiniz varsa kendiniz koruyabilecek yaştasınız ilişkiyi. Üçüncü şahısları lütfen karıştırmayın problemlerinize. Ve harika gidiyoruz bugün. Hadi bakalım. Ve burada elinizi uzatmışsınız, elinizde sular fışkırıyor ve duygular. Duygularınızın böyle daha böyle bir coşkulusunuz. İlgi istiyorum, sevgi istiyorum. Neden gittin? Ya da gidişler yaşamış olabilirsiniz. Neden gittin tam sana ihtiyacım olduğu zamanda diyorsunuz.
İletişim kurabilirsiniz tekrar. Bir iletişim. O sizi bekliyor, siz onu bekliyorsunuz. E arkadaşlar, kim iletişimi kuracak aranızda? Yani burada inşallah gösterdiğine göre kartımız, duaların gücüne inanın. Dua edin. Eğer siz mutlu olmak için bir kişiyi bekliyorsanız, bazı problemler yaşandıysa Allah'ım o kişiyi bana tekrar geri gönder, kaderime tekrar yaz diyebilirsiniz. Çünkü burada beş parmağınızın beşinden de su fışkırması duygularınızın coşacağını gösteriyor. Kaderimin değişmesini istiyorum artık. Bu nasıl bir hayat diyebilirsiniz. on yıldır çile, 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 borçlar, hastalıklar, e, sıkıntılar, evlatların problemleri, e, o bu şu derken ömür geçti diyorsunuz. Ve burada belki geçmişte bir rahatsızlık yaşadınız. Bu rahatsızlıkla ilgili e, kontrollerinizi lütfen yaptırın. Böyle bir durum yaşanabilir. Ve e, artık kaderinizle kimse oynamayacak. Çünkü hep birileri oynamış. Birileri oynamış ve burada sanki dünyayı sırtımda taşıyorum. Benim sırtıma yüklediniz bütün problemleri, bütün sorumlulukları. Artık ben bu sırtımdaki yüklerden kurtulmak istiyorum. Hayatıma yeni bir düzen getireceğim diyorsunuz. Bir arkadaşınız, bir komşunuz, belki çalıştığınız iş yerinde arkadaşınız burada diyor ki gerçek yüzünü bilmiyorsunuz. Maske takmış, duygularınızla oynayabilir, paranızla oynayabilir, zinetleriniz vardır, onlarla oynayabilir. Altınınız, pırlantanız artık Allah daha çok versin. Ve burada ya da beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Partnerim var, nişanlım var, eşim var. Fakat bir kişinin oyununa geldi, ilişkimizi bozdu, arkasını bana döndü diyorsunuz. Ben zaten e, önümde işim var, gücüm var ya da çocuklarım var, ilgilenmek zorunda olduğum sorumluluklarım var. Ben onlarla ilgilenirken arkamda bir kadınla bir adamın ne haltlar yediğini fark edemedim ki diyorsunuz. Ben sorumluluk sahibiyim. Ee, bir konuya kanalize olduğum zaman başka şeylerle ilgilenmem, takılmam. Çocuklarınıza çok düşkün bir annesiniz ya da anne egomanyasında yaşıyorsunuz. Anne çok fazla koruyucu ve e, nasıl diyeyim, çok çok düşkün sizlere. Bir deniz olan şehirden gelecek biri, bir bey de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Size balık tutmayı değil, direkt balığı verecek arkadaşlar. Bir teklifle gelecek yani. Bir iş teklifi de olabilir, evlenme teklifi de olabilir. İnşallah arkadaşlar kişi iyi niyetli, bir kişi size doğru yönelmiş gelecek. Harika. Aşık olacaksınız.
Sevgi, aşk, muhabbet hayatınızda her zaman olsun. Sevgiyle kalın inşallah. Ee, tabii ki bekarlar için söylüyorum. Evliler yuvalarının kıymetini bilsin, kendilerine gelsin eğer hatalar yapıyor iseniz. Ve burada e, öyle bir sevgi istiyorum ki sadece bana ait olsun, benimle ilgilensin, başkalarına bakmasın diyorsunuz. Böyle de bir aşırı düşkünlük oluyor sizde. Hassasiyet şimdi fazla sıkıntıya gelmiyor gençler. Arkadaşlar lütfen partnerinizi, eşinizi fazla sıkmayın. Çünkü ağlayan siz oluyorsunuz. Burada e, birkaç duyguyu aynı anda yaşıyorsunuz. Bu da sizi gerer devamlı. Sırlar var, ben içime atıyorum. Çok yaşadıklarım var abla. Canımı acıtan çok olaylar yaşadım diyebilirsiniz. Ya da üç çocuklu bir kadının kötülüğünü, yanlış bir hareketini görmüş olabilirsiniz sevgili dostlarım. Burada e, size bir şeyler yaptırdığı, yanlış bir şeylerle uğraştığını gösteriyor ve e, denize bakıyor olmanız çok şükür hiçbir şey tutmuyor sizi. Hiçbir şey, yapılan hiçbir şey tutmuyor ve deniz varsa denize gidin bakın. Su varsa, nehir varsa, e, nehir diyorum, göl vardır, bir şey vardır. Gidin bir büyük sulara bakın inşallah. Üzerinizdeki kötü enerji gitsin. Bir beyefendiden destek alacaksınız. Maddi manevi sözü geçen güçlü bir karakter. Belki bu e, siyasetle ilgilenen, politikayla ilgilenen bir kişi de olabilir. Bir destek sahibi olacağınızı gösteriyor. Ve burada sizin aile içinde bir kişinin, ya siz ya aileden biri belki bir sınava girdi, belki bir işe girmek istiyor. Yönetici pozisyonunda bir koltuk sahibi olacağınızı da gösteriyor ve hayatınıza da iyi birinin gireceğini gösteriyor. Eğer mantıklı hareket ederseniz, duyguları karıştırmazsanız başarıdan başarıya koşacaksınız inşallah arkadaşlar. Evet. Şöyle bir de melek kartlarımıza bakalım. Arkadaşlar şöyle bir soru belirleyin bakalım. Sevim abla şu işimiz ne olur gibi gibi kendinizce cevabını bulabilecek misiniz? Sevgili dostlarım. Evet. Ada, adalet kartı çıkıyor arkadaşlar. Adalet. Burada adil olmayan durumlarla karşılaşmışsınız zannedersem. Mahkemeler mi erteleniyor ya da size bir haksızlık mı yapıldı? Siz adaletten yanasınız. Adil ve uygun kararlar alacaksınız kendi adınıza. Doğru bildiğinizi yapın ve inançlarınızı savunun. Bir mahkemelik işiniz varsa eğer sonuna kadar devam, çünkü hakkınızı alacaksınız. Burada toprağın gücü var.
dört kişi, evde dört kişi mi yaşıyorsunuz? E, ya da dört kişi bir işler mi yapıyorsunuz? Para konusunda sorumsuz davrandığınız durumlar var, noktalar var. Çok dikkatli olun. İyi iş kararları alacaksınız. Ee, şansım az, benim şansım yok zaten. Şansım olsa erkek doğardım, şansım olsa bayan doğardım diyorsunuz. Allah aşkına böyle cümleler söylemeyin, kurmayın, negatifliği kendinize çekmeyin. Herkes nasıl doğduysa öyle kalsın arkadaşlar. Çok mutlu bir aile hayatı istiyorum. Ben huzur istiyorum diyorsunuz. Bir huzursuzluk mu var evde? Finansal güvenlik istiyorum. Finans konuları, para konuları. Para konuları tabii ki ters gidince evde huzur da kalmıyor. Allah kimseye yaşatmasın. Hepimiz yaşıyoruz. Hepimizde olan bir şey. Ve burada küçük şeylerle mutlu olmayı bilen bir insansınız aslında. Fakat e, nasıl diyeyim, özeniyorsunuz ya da sabrınız bitti, bir şeyleri istiyorsunuz, olmayınca hırçınlaşıyorsunuz. Olaylar hızlı bir şekilde ilerleyecek. Gecikmeler sona erecek. Her şey bir anda olacak. Bir anda. Aniden gelecek bir haberle birlikte her şey değişecek. Ve burada bir yenilenme dönemine giriyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce de demiştim. Her şeyi bir gözden geçirin ve yeniden değerlendirin. Gerçeklerin değerlendirilmesi. Belki gerçekleri göremediniz. Bir anda karar verdiniz. Ben eşimden ayrılacağım. Ya da ben bu şehri terk edeceğim. Ya da ben bu işi bırakacağım. Ya da ben e, belki şartlar elverişli değil ama ben hemen bir çocuğum olsun istiyorum. Arkadaşlar her şeyin bir vakti zamanı vardır mutlaka. Lütfen mantıklı davranın. Çünkü burada yeni bir yönde hareket edeceğinizi gösteriyor. Yeni bir yönde hareket var. Ve arkadaşlar zor bir durumun sonu, değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini umun. Lütfen, lütfen çocuklarımıza da bunu öğretelim. Ee, birlik olmayı, kucaklaşmayı, e, birbirimize destek olmayı, kopmamayı öğretelim önce. Ve burada ve burada her şey yoluna girecek diyor kartınız. Herkesin bir sıkıntısı var. Dünya sıkıntıda arkadaşlar. Sadece siz değil, biz değil, herkes sıkıntıda. Ne yapıyoruz? Biz yeni yerler, yeni işler keşfediyoruz. Yenilikleri hayatımıza kabul ediyoruz. Rabbim hep yenilikleri hayatınıza getirsin sevgili dostlarım. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Ee, arkadaşlar e, YouTube kanalımı biliyorsunuz. Ee, YouTube kanalımı ve Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor mutlaka. Çekilişimize katılmak için Instagram hesabımda üç kişiyi etiketliyorsunuz. Ee, Diyelim ki üç kişi daha etiketlediniz, farklı kişiler. Farklı üç kişi daha etiketlediniz. Şansınızı üçe katlarsınız. Ee, özel hediyem de olacak. beş kişiye özel açılım da yapacağım. Ücretsiz canlı yayında olacak çekiliş. Kimsenin hakkı yenmesin kesinlikle. Ee, özel açılım yaptıranlar beni iyi tanır. Böyle bir şey yapmayacağımı da çok çok iyi bilirler. Sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.